İflas edecek yani o zaman.
Değişmesini isteyin.
Şu ana kadar yürüttü.
Yani ya yazık yani ya. İnsanların umuduna yazık.
Peki sokağa çıkan vatandaşlar için ne diyor?
Geleceğim buraya mesela. O gün ilk konuşan şey Dilek İmamoğlu.
Hmm.
Emeklilere şunu söylüyor. Ömrünüzde et görmediniz. Biz size et verdik. Eti yediniz, hadi sokağa çıkın.
Babasının parasını vermiş.
Babasının parasından vazgeç yani. Ya senin götürdüğün para Türkiye'deki bütün danaları satın alır. Türkiye'deki bütün inekleri alır. Türkiye'deki bütün tavukları da alır.
Hayır, bütün 86 milyona et dağıtırsın. Ha.
Ya bu, bak Türkiye'deki tüm bunları satın alacak kadar parayı götürmüşsün. Adam bir lokma et yemiş, 100 gram, 200 gram et yemiş. Ona diyor ki ne et yediniz diyor, hadi sokağa çıkın diyor. Ya böyle bir mantık. Yani bunu siz kimsiniz ya, nesiniz? Yani sen nesin yani? Emeklilere diyor ki ömrünüzde et görmüyordunuz. Biz size et verdik, hadi sokağa çıkın. Sahip çıkın diyor. Ya bunun ahlaki bir tarafı yok. Yani bu adamlara kalmamalıydı muhalefet. Muhalefet en azından daha usturuplu, daha oturaklı. Yani bir Tayyip Erdoğan yetiştiremediyseniz bir benzerini yetiştirin. Bir Hakan Fidan yetiştirin, bir Abdullah Gül yetiştirin. Yani böyle oturaklı, baktığın zaman güven duyabileceğin bir adam yetiştiremediler şu anda. Kala kala İmamoğlu'na kalmışlar. Adamın her tarafı malakoş yani, bitmiş adamın.
Nereden tutsan elinde kalıyor.
Nereden tutsa elinde kalıyor bu adamın.
Evet.
Yani geldiğimiz nokta itibariyle ben asıl sıkıntı bu. İkincisi,